Merhaba arkadaşlar, yepyeni haberlerle karşınızdayız. Yalı Çapkını'nın Ferit'i Mert Ramazan Demir'den kavga açıklaması. Kubilay Aka ile kavga ettiği iddia edilen Mert Ramazan Demir konuştu. Yalı Çapkını dizisinin oyuncuları arasında yer alan Mert Ramazan Demir, Kubilay Aka ile kavga ettiği haberi gündemde yer almıştı. Kavganın nedeni Mert Ramazan Demir'in Afra Saraçoğlu'nun yakınlaşmasından rahatsız olan Kubilay Aka'nın herkes hareketine dikkat edecek sözleri olduğu iddia edilmişti. Olaylı geceyle ilgili Mert Ramazan Demir'den açıklama geldi. Mert Ramazan Demir, evet öyle bir şey oldu ama göz göze hiç gelmedik. Bir kavga falan olmadı. Hatta ben dışarıdaydım. Mevzunun içinde değildim. Olay çok büyüdü ve gereksiz bir gündem oldu. Hiçbir şekilde tartışmaya girilmedi. Hiçbir şekilde kavga edilmedi. Ben göz göze bile gelmedim ifadelerini kullandı.